Bu videonun sponsoru Playsel nokta com. Eğer Age of Empires Mobile oynuyorsanız ve doruk parası satın almak istiyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Playsel nokta com üzerinden doruk parasını piyasaya göre çok daha uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Üstelik benim sizler için hazırladığım özel indirim kodunu kullanarak ekstra avantaj elde etme şansını yakalayabilirsiniz. Dahası da var. Playsel nokta com'da sizlere harika bir haberim var. Sitede şu anda devam eden özel bir çekiliş var ve iki kişiye tam yedi yüz elli T L değerinde Playsel bakiye verilecek. Hem indirim fırsatlarını hem de muhteşem çekilişi kaçırmayın. Hemen Playsel nokta com'u ziyaret edin. Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of Empires Mobile serimizin yeni bir bölümüyle karşınıza gelmiş bulunmaktayım dostlar. Etkinliğe saatler kala ben yine bir video çekeyim dedim. Sonrasında ise canlı yayından devam ederiz diye düşündüm dostlarım. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına eklediğim linkten direkt olarak Playsel'den alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Bunun dahilinde en ucuz item'ı daha ucuza getirebilirsiniz. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki en son canlı yayında e, kasaba merkezimizi yirmi birinci seviyeye çıkarmıştık. Sonrasında ise kalan vakitlerimizi ise bunları toplayarak harcamıştık. Şu an şunun bitmesine çok az kaldı. yirmi bir dakikası kaldı. Bunun dışında da yapılacak başka bir şey zaten yok. Hemen şöyle hatta isterseniz bir toplayalım şunları bir. Odundur, tahıldır. Hepsini bir toplamak istiyorum. Şimdi bunun bitmesini bekleyeceğiz diyor. Hoş güzel ama arkadaşlar bakın yirmi bir dakikada neler neler yapabiliriz. Ben hiçbir şekilde fikrim yok ama bir denemek istiyorum açıkçası. Şimdi önceki şunları bir alalım. Sonrasında şu okunmamış üç mesajı da artık almak istiyorum. Sizler de yorumlar kısmı yazmışsınız. Böyle basıyorum arkadaşlar. Sistemden gelen şu mailleri bir okuyalım. Tümünü oku diyorum. Nerede abi bunlar? En aşağıda mı? Yok. Aa. Heh, yeni. Bu git deyince direkt veriyor galiba. Şöyle hatta küçültürsek. Tamam. Çok güzel. Bunu aldık. Sonrasında buna git diyoruz. Bunu da aldık. üç tane mesaj sırf bunun yüzünden bekliyordu yıllardır. Bunu da aldık. Sosyal medya hesaplarını çağırmak için yapıyorlar ama bizim pek fazla umurumuzda değil dostlar. Bizim tek hedefimiz biliyorsunuz ki bunları toplayabilmek. Ee, sonrasında burayı kapatıyoruz. Artık üç yüz yedi e, paramız oldu. Hemen buradan bunu hızlandırabiliriz. Yükselt dediğim zaman pardon. Yok pardon. Bir hızlandır yapmamız gerekmiyor mu ya buna? Kasaba merkezi. Heh, hızlan. Yok abi bu değil. Bizim hızlandırmalarımız bitti galiba değil mi? Artık hepsini kökten bitirdik yani. Şöyle abi bunu bir şey söyleyeyim mi? Heh. Hızlandır. Şöyle kaçtaymış? yirmi bir dakika arkadaşlar. Şu an bunu böyle bir hızlandıralım. Bitirdik. Güzel. Sonunda ta-, taş ocağında yirmi yaptık. Burası sonunda yirmi yirmi oldu görüyorsunuz ki dostlar. Evlerimiz de yirmi yirmi oldu. Pazarımız bir tek on dokuzda kaldı. Onun dışında elçiliğimiz on dokuz. Hastanemiz, tavernamız hepsi yine yirmi. Değirmenlerimiz biraz çok geride, on yedilerde kalmış mesela görüyorsunuz ki. Bunları da aslında arttırabiliriz. Bunları da görmezden gelemeyiz. Hatta şöyle önce şuradan bir başlayalım. Bunu yükselt dediğim zaman kaynak takas limitini bir nokta dört milyona bir nokta beş milyona çıkarıyormuş. Bence bunu kullanmak daha mantıklı.
Yükselt diyorum ve ittifak yardımını da istiyorum ve burayı kapatıyorum. Şu an duvarlarımızın yirmi seviye olduğunu düşünürsek bence çok iyiyiz arkadaşlar. Şimdi ben artık bir Romalılardan bir çıkmak istiyorum. Halihazırda elimizde para varken bunu değiştirelim. Mesela Koreliler böyleymiş. Japonlar böyleymiş. Mısırlılar. Geçiş yapalım Mısırlar arkadaşlar. Bakalım Mısırlılar nasılmış bir görelim. Bence bizim şehir çok değişecek gibime geliyor. Mısırlılarla Romalılar çünkü aynı kültüre sahip değiller. Her biri farklı şeyler kullanıyor. Bence bizimki de bayağı bir değişir diye düşünüyorum ki değişti de lan. Ne oldu oğlum bize? Bir şey söyleyeyim mi? Şöyle küçült bakayım be. Bunlar ne oğlum? Arkadaşlar Mısırlılara geçiş yapınca daha düzenli ve daha tertipli olduk. Bir şey söyleyeyim mi? Bence daha iyi görünüyor. Şu duvar nereye koruyor? <laughs> Şuradan bari birleştireydiniz oğlum. Tamam, şehrin içi daha güvenlikte. Ama bu kapı açık. Bu kapı açık. Bu kapıdan herkes girer çıkar. Şuralara güvenlik eklemişsiniz ama. Neyse biraz da böyle duralım bakalım. Nasıl görüneceğiz? Anıtımız var burada. Anıtta neler var? Dönüm noktası. Aa. Şu an biz hükümranlık kuruldu. Bu ne demek la? Kuşat ve yağmala. Süresi doldu. Şimdi peki bizim ee, kaçıncı şeyde olduğumuz falan yazıyor mu ya? Şunları bir toplayalım. Şu an üç milyon üç yüz yirmi üç bin gücümüz var. Şey bitince arkadaşlar, kasaba merkezinin yükseltilmesi bitince muhtemelen ki muhtemelen yani bakın çok büyük güç kazanabiliriz. Baksanıza iki yüz on sekiz bin güç olacak bir anda. Yani biz bir anda üç milyon beş yüz olabiliriz. Anladınız mı? Yani şuradan da balık tutmaya başlayalım. Balık tutma oyunda çok seviyorum. Aşırı zevkli. Lan deniz bile değişmiş. Roma tarafındayken böyle değil. Oo, çok balık var. At abi. Ha işte bu ya. Allah kahretsin ya. Çok gitti. Hakkımız da bitti. Şöyle attım. Tamam, bayağı bir balık topladık. Bu chestlerin hepsini şimdi açacağız. Mısır gerçekten hani her yer kum olduğu için gözümüze pek hoş gözükmüyor. Ondan dolayı arkadaşlar, ama merak etmeyin. Mısır'dan çıkacağız. Ama şu anlık iyi gidiyoruz. Ama etleri de aldık. Buradan da çıkışımızı yaptık. Yeter. Böyle şuraya basıp heh. Sonra şuradan da işlemlerimizi devam ettirelim. Al diyorum.
Daha sonrasında arkadaşlar bizim çocuklar ne yaptı? Bitirdiler mi işlerini? Bir bakalım mı? Görelim arkadaşlar. Belki işlerini bitirmişlerdir. Şimdi bu Age of Empires Mobile'i neden oynadığımı soranlar var. Arkadaşlar sponsorluk anlaşmalarımız var. Ki normal şartlarda ben hani iki üç aylık bir anlaşma yapılmıştı. Sonrasında oyun benim hoşuma gitti. Dedim hani zaten kanal zaten hani Age of History'den bıktı. Ben dedim ki devam edeyim. Buradan bir devam edeyim. Güzelce oyunumu oynayayım. En azından hem bana getirisi olur hem de oyunda zevkli olur. Şu an görüyorsunuz ki üç milyon üç yüz yirmi dört bin güçlere kadar ulaştık ve şu an dört yüz yedi bin de buradan kaynak toplamış lan. Helal olsun. Sen ne yaptın? sekiz yüz yirmi dört bin topluyor. bir nokta sekiz milyon da gelecek eve. Hadi oğlum. Hadi sen büyüksün. Vamos, vamos. Aslında var ya aklıma neler geliyor bilmiyorum ama arkadaşlar. Şey mi yapsak? Hani, e, nasıl ne derler? Şimdi taş bitti mesela, bir milyon sekiz yüz kaynak bitti. Hemen gidip bir daha kaynak topla. Böyle böyle on milyon yaparız biliyor musunuz? Bence yapılır yani. Neyse şimdi. Pazarı zaten yükseltiyoruz. Çok güzel. Baksana hızlandırmamız yok arkadaşlar. Hiçbir hızlandırma bulunmuyor. Kötü oldu. Battle Pass gibi bir şey olsa onu da alırız da Battle Pass'leri yok adamların. Şuradan şuna bir devam edelim. Aslında dur, buna devam etmeden önce baş-, başka seferler var mı? İttifakta bir şeyler var. Tamam, burayı da kapattık. Ee, sonrasında başka sefer. Hı, sefere bir tıkla bakayım. Kudret ve kavga. Burada birilerine meydan okumak istiyorum. Benim, e, üç bin üç yüz yirmi dört gücüm mü var? Bana meydan okuyorum. iki yüz yirmi yedi bin gücüm varmış. Gel lan. Evet. Meydanımı okuyorum. Arkadaşlar ben bayağı güçlenmişim. Buraya en son girdiğimizde bir milyona geçemedik değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Benim ordum bayağı güçlü. Yani arkadaki Hammurabi biraz zayıf. Ulan Hammurabi. Şu an gerçek bir oyuncuyla kapıştığımızı bilmenizi isterim. Vah. Arana gümüşü verdi. Tamam, sıralama kazanacağız. Böyle böyle toplarız biz bunları. Bilginiz olsun. Evet. Dur bakayım bir. Meydan oku. Şimdi bize yakın güçler çıkartacak. Şu ikisi kaldı. Cengiz Han mı lan bu? Şimdi mevcut dizilimi kullan. Savaş dizilimine geçiyoruz. Meydan oku. Bunların da gücü yok. Hiçbir şekilde güçleri yok reislerin. altı bin altı bin adamla mı gelinir lan? Bak bak iyi bak şimdi. Bu sayılar canlı olarak azalıyorsa çok güzel olur. Öldü. Öldü. Öldü.
kırk puan da buradan geldi. Adam kupa kaybediyor. Güzel. Biz bin kupaydık zaten. bin kupanın üzerine koya koya gidiyoruz. Zaten etkinliğimiz de devam ediyor. Ayrıntılar bölümünde neler var? Tamam, bunlar yendiklerimiz. Yeniden bir meydan okuma. otuz yedi bin şu küçükleri yok etmek daha zevkli biliyor musun? Hani biz de zamanda küçüktük ya. Kafa tutmaya çalışıyorduk. İlk canlı yayınlardan bilirsiniz. Şu an aynısı gerçekleşiyor gerçekten. Ee, yani bilmiyorum. altı bin bak. Adamın adı Dragon Slayer P. altmış kredi kazandık bile buradan şu an. altmış kredi geldi bile arkadaşlar. Helal olsun. Aslında bin miydim? bin, bin taneye mi ne veriyordu galiba? İkinci, üçüncü inşaatçıyı. Yani iki günlüğüne mi ne? Onu bir alabiliriz. Son kişi arkadaşlar. yüz kırkıncı sıradaymış. Hemen bunu da aradan çıkartalım. Yani bu arada eskisine göre bayağı bir gelişme var. Çünkü eskisinde iki kişiyle savaşıyorduk. Sonra ya, ya da bir kişi de olabilir. Savaşıyorduk sonra çıkıyorduk çünkü kimseye gücümüz yetmiyordu. Ama bu sefer üstüne koydukça koyuyoruz arkadaşlar. Güzel. otuz binleri tabii kolay bir şekilde yok ediyoruz ama seksen kredi oldu. Şimdi milyonluklara bir bakalım. Bir milyonluklarda en azlara dokunalım bir nasıllarmış. Ben yetmiş sekizinci sıradayım. Şimdi dokuz milyon, dokuz milyon. Ulan yenile bir. beş milyon var. En yakın bu. Adamın beş milyon gücü var dostlar. Bir bakalım be. altmış yedi bin, altmış yedi. Hammurabi senin çıkman lazım. Hammurabi'yi arkadaşlar, Hammurabi'nin yirmi iki bin. Şimdi seviye on bir, seviye beş. Sen bir çık bakayım. Büyük Darius musun nesin? Seni istemiyoruz. beş. Ulan kimse mi yok? Abi bir şey söyleyeyim mi? Harbiden kimse yok. Bu bir birimin üstünlüğü. Şimdi sen gel o zaman. Yapacak bir şey yok. Sen de gel. Oğlum yine aynı adamlar geldi. Şeyi yüks-, bu Büyük Darius'u yükseltirsek eğer bence üstüne koyarız. Tamam, üstüne koyduk. Koy, koyar arkadaşlar. Şimdi buradan altmış bin, altmış bin. Sen, sende ne var? Sende avantajlı zaten kılıçmış. Güzel. Gelişmiş kılıçlılar. Sende mızraklılar. Sende kılıçlılar. Bir şey söyleyeyim mi? Bence Büyük Darius'a bir buff yapalım arkadaşlar. Büyük Darius'u geliştirelim. Sonrasında o beş milyonluya bir saldıralım. Karşımızda bu sefer büyük bir lokma var. Kaynakları bir topla. on bin, on bin.
Büyük Darius neredesin lan? Heh, Büyük Darius. Sende var mı bir şeyler? Büyük Darius'ta Aa, lan yoksa terfi ettir bakayım bir. Lan bekle bak. Aklıma bir şey geldi. Büyük Darius'u uçuracağım arkadaşlar. Bas. Tamam, Büyük Darius yani elli level oldu. Bence adam onlara çok bile arkadaşlar. Şimdi Büyük Darius'un bir de elbisesine ihtiyacı var. Kuşan Büyük Darius. Adamın adı niye böyle ya? Ben Büyük Darius'a bir de elbise verdik. Adam zaten mızraklıymış. Mızraklı saldırı bonusu alacağız biz bu sayede. Baksanıza bak. on etti. Tamam, geri dön. Daha sonrasında ayakkabın var mı Darius abim? Sana bir tek de şundan yapalım. Şapkan var mı reis? Ya bir de sana şundan. Birimin kapasitesini mi arttırıyor? Al sana bir de bu şapkadan. Tamam. Ee, sonrasında yetenek basalım. on üç bin varmış arkadaşlar. Yükselt. Şunlardan da bas. Tamam, Büyük Darius'a artık daha fazla adam geldi bu sayede. Bence bize güzel bir getiri sağlayacak gibime geliyor. Etkinleştir, kahraman seviyesini arttıracak. Şimdi şuradan şöyle devam edelim. Toplama hızı. Aa, aa bir de bunlar var. Kahramanın kudretini arttır. Büyük Darius'u ben özellikle hadi geliştiriyorum hadi. Yiğit savaşçı. Allah arkadaşlar Büyük Darius falan boş demiyorum bak. Her şey yapıyorum adama. Darius mutlu. Tamam, güzel. Adama her şeyi yaptım vallahi. Daha ne yapayım? Peki e, aşağıda açılmamış karakterlerde mesela benim şuyum var. Önce kahramanı al diyor bana. Tamam, takas. Peki e, Takas ettik. Nasıl terfi? Bu ne demek ya? Hesapta bir tane mi var diyor. Onu mu anlamamız lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi artık... La sen kimsin ya? Sen bir çık aradan. Sen kendi kendine takıl. Doruk arenasına girdik hocam. Şimdi e, meydan oku dedik. Bastık. Şu beş milyonluk adamı devirebilecek mi? Oğlum yirmi yedi bin mi oldun ya? Cidden mi ya? beş milyonluk adamı devirmek istiyordum ben ve herhangi bir buff'ım var mı? Süvari süvari. Sen süvarisin. Tamam. Önden süvariler saldırsın, tamam mı? Hadi bakalım. Allah'ım ne olur işimiz rast gitsin. Ne olur matematik hesabı olmasın sadece. Ne kadar kaybettik ya. Nasıl bozgun yedik oğlum. Neyse yenileriz arkadaşlar. Yani Hammurabi'nin yüzünden kaybettik, onu söyleyeyim de. Hammurabi bizi bitirdi. Hastane nerede? Roma toprakları. Oh. Lan hastane nerede? Roma'ya alışmışız. Kesin bizde bir felç falan olan vardır arkadaşlar ya. Hastane bu pazar. Kasaba merkezi, üniversitecilik, hastaneye taşımışlar galiba. Allah Allah. Ben hastane göre kahramanlar odası var. Anıt var. Ulan hastaneme ne yaptınız? Aha buldum. Tamam, kapasitesi bayağı iyiymiş. Seferi bir daha deneyeceğim. Doruk arenası. altı milyonluk adam geldi bu sefer ya. Biz buradan sağ çıkamayız. Biz böyle biraz kalalım bari. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden <laughs> görüşmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bay bay dostlar.